Ev ödevleri yerine oyun metinleri çalışıyor. Ve işte o büyük kavga.
Olmadı değil. Armut dibine düşer diye bir şey vardır. Herhalde biraz benden olacak ki o o tarafa yöneldi.
17 yaşındayken babasıyla arasında öyle bir kavga yaşanıyor ki,
Karar verdikten sonra kesin olarak bu mesleği seçtim.
Türk sinemasında sizce bir kriz var mı?
Şener Şen evi terk ediyor. Cebinde sadece birkaç lira, sırtında tek bir çanta ile İstanbul'a geliyor.
Herhalde vardır. İşlerin düşüşü, eskisi gibi koşmayışımız, film.
Hedefi ne mi? Türkiye'nin en büyük oyuncusu olmak. İstanbul'a geldiğinde durumu çok zor. Beyoğlu'nda, eski bir han odasında, 3 arkadaşıyla birlikte kalıyor. Odada sadece 2 yatak var, nöbetleşe yatıyorlar. Bazen aç kalıyorlar. Şener Şen o dönemde anlatıyor.
Vardı o dönem oyuncularında.
Ekmek arası domates yediğimiz günler bayram gibiydi.
Rahmetli listeler vardı.
Ama asla pes etmiyor.
Hatta birbirlerine sorarlardı.
Her gün tiyatroların kapısında bekliyor.
Sen bugün kaç filme gidiyorsun <laughs> diye.
Dönemin büyük yönetmenleri onu tanımaya başlıyor.
Yani film adedi çoktu. Üretim fazlaydı.
İlk rolünü nasıl aldığını biliyor musunuz?
Yılda 300 tane film yaptıysa ki hata olduğunu da kabul etmiyorum.
Çok enteresan bir hikaye. 1962 yılında Dormen Tiyatrosu'nda Haldun Dormen bir oyun hazırlıyor. Ana karaktere uygun oyuncu bulamıyor. Şener Şen o gün oradan geçerken Haldun Dormen ona seslenmiş. Çocuk, gel buraya. Ve o an Şener Şen'in hayatı değişmiş. Haldun Dormen ona oyunun metnini vermiş. Yarın gel, prova yapalım demiş. Şener Şen o gece uyumamış, metni ezberlemiş. Ertesi gün provaya gittiğinde öyle bir performans sergilemiş ki, Haldun Dormen şaşırmış. Bu çocuk doğuştan oyuncu demiş. İlk oyununda öyle bir başarı yakalıyor ki, bütün İstanbul tiyatro dünyası onu konuşmaya başlıyor.